Herkese merhaba. Bu videoda siz değerli futbol severler için adı bahis skandallarına karışmış futbolcuları inceledik. Futbol dünyası İtalya'daki bahis soruşturmasından gelecek haberlere bekliyor. Söz konusu soruşturmada Nicolo Fagioli ve Nicolo Zaniolo başta olmak üzere 50'ye yakın futbolcunun ismi geçiyor. İşte bahis skandallarına karışmış futbolcular. Harry Toffolo, 28 yaşındaki İngiliz stoper Harry Toffolo 13 Eylül 2023 tarihinde bahis kurallarını ihlalden 5 ay men cezası aldı. Premier Lig ekiplerinden Nottingham Forest forması giyen Toffolo, futbolcuların bahis oynamasını ve bahis için kullanabilecek bilgileri aktarmasını yasaklayan kuralları Ocak 2014 ile Mart 2017 tarihleri arasında 375 kez ihlal ettiğini kabul etti. O dönem Norwich City oyuncusu olan Harry Toffolo sırasıyla Swindon, Rotherham, Peterborough ve Scunthorpe'da kiralık olarak forma giymişti. 2024-2025 sezonunun sonuna kadar cezası ertelenen Toffolo aynı zamanda 20.956 sterlin para cezasına çarptırıldı. Öte yandan Harry Toffolo bu sezon Nottingham Forest formasıyla 3 maçta süre almıştı. Nicolo Fagioli, futbol dünyası İtalya'daki bahis skandalıyla çalkalanıyor. Son günlerin en çok konuşulan olayında detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Bahis soruşturmasında adı geçen isimlerden Juventus'un 22 yaşındaki futbolcusu Nicolo Fagioli'nin cezası belli oldu. İtalya Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre Fagioli 7 ay futboldan men edildi. Federasyon aynı zamanda futbolcunun 12.500 euro para cezasına çarptırıldığını ve 6 aylık tedavi programına katılmak durumunda kalacağını belirtti. La Gazzetta dello Sport, Nicolo Fagioli'nin Torino savcılığındaki sorgusunun bölümlerini yayınladı. En kötü dönem Mart ve Nisan aylarıydı. Sassuolo maçında hata yaptım ve oyundan çıkarıldım. Oyundan çıkarken borçlarım yüzünden ağladım. Eylül 2022'de borcum 250 bin euroydu. Ardından 2.7 milyon euroya kadar ulaştı. Hiçbir çıkış yolu yoktu. Bana bacaklarımı kıracaklarını söylediler. İlk bahislerimi tenis maçlarına, ardından da futbola oynadım. 30 Ekim 2022'deki Torino Milan maçına bahis oynadım. Milan'ın beraberlik ya da galibiyetine bahis aldım. Torino maçı 2-1 kazandı ve kaybetti. Inter Real Madrid maçına da bahis oynadım. Ama hiçbir zaman Cremonese ya da Juventus maçlarına bahis oynamadım. Sandro Tonali illegal bir siteden oynamamı önerdi. Onu oynarken gördüm ve bilgi istedim. Onun önerdiği iki siteden oynuyordum. 2022-2023 sezonunda Juventus'ta toplam 6 maçta süre alan Nicolo Fagioli 7 aylık men cezasının ardından sezonu kapamış oldu. Ivan Toney, Brentford'un 27 yaşındaki golcüsü Ivan Toney geçtiğimiz sezonun sonlarına doğru ağır bir cezaya çarptırıldı. Premier Lig'de kaydettiği gollerle İngiltere milli takımının geniş rotasyonuna dahi giren Toney yaşadığı bahis skandalı gerekçesiyle 8 ay futboldan men cezası yedi. İngiltere Futbol Federasyonu Ivan Toney'in 232 karşılaşmada bahis kurallarını ihlal ettiğini tespit etti. Toney'in oynadığı 232 bahisten 126'sı Forma giydiği kulübün yer aldığı turnuvalarda fakat kendi takımından bağımsız karşılaşmalardı. Ancak Toney kendi takımıyla ilgili 29 bahis oynamış ve bunlardan 15'inde takımının galibiyet alacağını seçmişti. Toney bu karşılaşmaların 11'inde ilk 11 oynadı ve diğerlerinde ise yedek olarak bekledi. Kendi takımının karşılaşmalarıyla ilgili oynadığı 29 bahisten 13'ü ise 7 farklı maçta takımının mağlup olacağı şeklindeydi. 22 Ağustos 2017, 3 Mart 2018 tarihleri arasında oynanan bu karşılaşmaların hiçbirinde Toney forma giymedi. Toney'nin oynadığı 126 bahisten 15'i ise oynadığı karşılaşmada gol atmasına yönelikti. Bu 15 bahis Toney'nin kamuoyu tarafından ilk 11'de olacağı bilinmediği bir zamanda oynanmıştı. İngiltere Futbol Federasyonu ile yaptığı görüşmede bahis suçlamalarını kabul eden Ivan Toney'nin kumar bağımlılığı olduğuna ve profesyonel yardıma ihtiyaç duyduğu sonucuna varıldı. Joey Barton, İngiliz futbolunun gündemden düşmeyen ismi Joey Barton, Nisan 2017'de ağır bir bahis cezası aldı. Kariyeri boyunca oynadığı futboldan çok yaptıklarıyla konuşulan Barton, 2006-2016 yılları arasında 10 yıllık süre zarfında tam 260 farklı maça bahis oynadı. İngiltere Futbol Federasyonu ise Joey Barton'ı 18 ay futboldan men etti. O dönem 35 yaşında olan Barton'ın cezası itirazların ardından 5 aya düşürülse de futbolcu emekliliğini açıkladı. Joey Barton, Manchester City'de oynadığı dönemde takım arkadaşı Ousmane Dabo'yu antrenman sırasında dövmüş ve 4 ay futboldan men cezası almıştı. Ancak Joey Barton futboldan uzaklaştırılmasının ardından gündem olmaya devam etti. Barton yaptığı açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Kumar bizde aile geleneğidir. Televizyonda spor izliyorum. Doğal olarak bunun sonucunda bahis geliyor. Benim için önemli olan para kazanmak değil, sonucu bilmek. İngiltere'de bahis oynayan herkesi tespit ederlerse futbolcuların yarısı futboldan men edilir. Çünkü bahis burada kültürel olarak yerleşmiş bir şey. Joey Barton günümüzde İngiltere 1. Lig takımlarından Bristol Rovers'ın teknik direktörlüğünü yapıyor. Nicolo Zaniolo yaz transfer döneminde Galatasaray'dan Aston Villa'ya şartlı zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralanan Nicolo Zaniolo ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yıldız oyuncu Juventus forması giyen Nicolo Fagioli ve Newcastle United'da oynayan Sandro Tonali ile birlikte yasa dışı bahis oynadıkları gerekçesiyle soruşturma ile karşı karşıya kalmıştı. Bahis oynadığını itiraf eden Fagioli 7 ay men cezası alırken Zaniolo yasa dışı bahis soruşturması kapsamında milli takımın Covercica'daki tesislerinde sorgulanmıştı. İki oyuncunun milli takım sorumlusu Gianluigi Buffon eşliğinde polisle görüştüğü, ardından kamptan ayrıldığı basına yansımıştı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre takım arkadaşı Sandro Tonali ile beraber İtalya milli takımı kampından polislerce ifadesi alınan Nicolo Zaniolo yasa dışı olduğunu bilmediği bir platforma girdiğini ancak burada çevrimiçi bazı iskambil oyunları oynadığını, maçlara bahis oynamadığını söyledi. Adları soruşturmada geçen Zaniolo ve Tonali, İtalya Futbol Federasyonu'nun kararıyla milli takım kampından ayrılarak evlerine dönerken futbolcuların telefon ve tablet bilgisayarlarına da el konuldu. Söz konusu aygıtlarda futbolcuların yasa dışı bahise yönelik sohbetlerinin olup olmadığı araştırıldığı basına yansıdı. Nicolo Zaniolo da yaptığı açıklamada futbol üzerine bahis oynamadığını, sadece yasa dışı olduğunu bilmediği bir site üzerinden blackjack oynadığını belirtmişti. Ayrıca Fagioli ve Tonali'nin de sorgularında Zaniolo'dan bahsetmedikleri öğrenildi. Öte yandan gazete Zaniolo'nun alacağı olası cezayı da açıkladı.
Haberde Zaniolo'nun futbol üzerine bahis oynamadığı doğrulanırsa para cezası alacağı, sportif olarak ise hiçbir ceza almayacağı vurgulandı. Zaniolo'nun adı bahis suçunda geçince Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur şu ifadeleri kullandı. Zaniolo konusunda çıkacak karara göre Galatasaray'ın bir zararı olabilir. Böyle bir şey yapılmadığını söylüyor. Spor üzerine bahis olmadığını söylüyorlar. Geçmişte de böyle şeylere adı karışmamış temiz biri. Telefonu ve tableti incelemede. Biz kendisine inanıyoruz. Aston Villa'da kararı bekliyordur. Herkes sonucu görmek isteyecek. Roma'da oynadığı dönemle ilgili bir konu şeklinde konuştu.